Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün yeni bir Android dersiyle daha karşınızdayız. Daha önceki derslerimde bahsetmiştim. Paletin altındaki elemanların tamamını kullanıp sonuna kadar indikten sonra geçeceğiz diğer kısımlara diye ama yani bazıları da açıkçası burada temel seviye için çok da gerekli değil. O yüzden bugün intent kavramına değinmeye karar verdim. Haftada da zaten en fazla bir ders çekebiliyorum. Akdeniz Üniversitesi sağ olsun. <laughs> Epey yoğun ders programımız. O yüzden şu an sayfaya bir tane buton attım. Yeni sayfaya git diye. Intent temel olarak iki sayfanın arasında, yani iki class'ın arasında geçiş yapabilmeyi sağlıyor. Daha bir sürü özelliği var tabii intent'in. Birçok şeyde kullanabiliyoruz ama en temel olarak kullandığımız nokta burası. İki sayfa arasında biz bugüne kadar hep bir sayfa üzerinde çalıştık. İkinci sayfaya nasıl geçiş yapacağız? O intent sayesinde işte. Bugün de ondan bahsedeceğiz. Şimdi ben buraya yeni sayfaya git adında text'i yeni sayfaya git olan bir tane buton tanımladım. ID'm buton. Main activity kısmına geliyorum. Buraya bir buton tanımlıyorum. Buton diyelim. Tabi ismi buton olan bir buton. Ve aşağıda da buton eşittir diyorum. Find view by ID metodunu kullanarak her zamanki gibi a.id nokta buton diyorum. Ve cast ediyoruz. Şimdi bu butona bir tıklama özelliği vermemiz gerekiyor ama intent için dedik iki class arasında geçiş yapmamızı sağlıyor. İkinci bir class oluşturdum ben buraya yeni adında ve bir şey yapmadım aslında bunun üzerinde. Bir tane activity, sadece bir activity'yi extend ettim burada. Ve bir de onun layout'unu oluşturdum. Yeni adında bir XML oluşturdum ve onun içine bir text attım. 50 dp size'lı olan bir text ve ismini yeni layout, yani üzerindeki text'i yeni layout olarak koydum. Başka da bir şey yapmadım burada. İkinci bir class tanımladıysanız, yani daha doğrusu başka bir class tanımladıysanız, daha da doğru olarak söylemek gerekirse yeni bir class tanımladıysanız manifeste bunu tanıtmanız gerekiyor. Şimdi ilk kısmımız bizim ilk activity, iki activity tag'imizin arası main activity kısmımız ve bunu aşağı ya da yukarı yazmanızın bir önemi yok. Şurada main olan ve launcher olan ana aktivitenizdir ve ilk olarak başlatılacaktır launcher olan. Daha sonra yeni aktiviteler tanımladıysanız eğer bu main kısmını bu name'iniz olarak verebilirsiniz. Aktivitenizin ismi olarak verebilirsiniz. Launcher kısmını da default olarak ayarlarsanız ilk olarak bunu çalıştırmamış olur veya ilk olarak program karışmamış olur. Sonuçta ilk olarak çalıştırması gereken kısım main activity kısmı. Ha tabii yeniden başlatmak istiyorsanız, yeni adındaki class'tan başlatmak istiyorsanız o zaman default yerine launcher yapabilirsiniz. Bu sefer de yukarıdaki launcher'ı değiştirmeniz gerekiyor. Manifest'te işimiz sadece bu kadar. Bir de intent için izinler kullanıyoruz manifeste. Onu da yukarıya veya aşağıya application taglerinin dışına herhangi bir yere izinler tanımlıyoruz. İnternet izni ya da arama izni, SMS izni gibi. Bluetooth açıp kapatma, Wi-Fi açıp kapatma izinleri gibi. Manifest'te işimiz bu kadar. Bitti. Kapatabiliriz. Buradaki XML'de de işimiz bu kadar. Yani sadece ne olduğunu görün diye açtım. Burada da bir tane buton tanımladık. Burası da bir işimiz yok. Şimdi bu buton tıklama özelliği verdiğimde ben bu butona buton nokta set on click listener deyip new on click listener deyip bu butona bir tıklama özelliği verdiğimizde burada bir intent oluşturmak istiyoruz. Intentimizin adı intent olsun. Herhangi bir isim verebilirsiniz ve intent sınıfından çağıracağımız için bu intent'i intent sınıfından oluşturacağımız için new intent diyoruz ve bu iki tane değer alıyor buraya. İki tane parametre girmemiz gerekiyor. Yani farklı şeyler için kullanacaksanız tabii başka parametreler de girebiliyoruz ama temel olarak biz yeni bir sayfaya geçmek istiyorsak buraya iki tane değişken atıyoruz. Biri main activity nokta this, bu class'ın ismi. Yani içinden çıktığımız class. Diğeri de yeni bizim varacağımız class. Yeni nokta class diyerek. Ve burada start activity deyip buradaki intent'i başlatıyoruz. Yeni bir class'a geçmek açıkçası bu kadar kolay. Şimdi çalıştırdığımda tekrar göreceğiz. OK diyorum. Şimdi çalışacak buradan. Bu açıkçası yeni class'a geçme işlemi. Şimdi ben yeni bir şey daha göstermek istiyorum. Şu yukarıda tanıtalım intent'i. Fark da etmez aslında. Sadece burada da tanıtabilirsiniz ama ben şuradaki hatayı gidermek için yukarıda tanıtmak istedim. Intent diyelim. Şimdi bu intent yeni bir class'a geçerken yanında bazı veriler de götürebiliyor. Mesela intent eşittir new intent. Yine aynı şekilde yazacağım. Aynı satırı yazacağım. Ama şöyle bir değişiklik daha olacak. Virgül yeni nokta class diyoruz. Şimdi bunu yazdıktan sonra, bir intent oluşturduktan sonra intentin içine bazı şeyler ekleyebiliyorsunuz. Mesela intent nokta put extra, put biliyorsunuz koymak, ekstra şeyler koyabiliyorsunuz. Bir string name ile birlikte buraya bir boolean ifade koyabiliyoruz. True, false, işte char sequence, array'ler bile koyabiliyoruz. Yani diziler bile koyabiliyoruz buraya. Long değerler veya long dizilerinin değerleri. Şimdi ben buraya bir string değeri koyacağım. Herhangi bir tanesini seçebilirim aslında burada. Adına yani bir string name vermemiz gerekiyor. Karşı tarafta bunu alırken o isimle birlikte alacak. Onun için düzgün bir isim vermemiz daha mantıklı olan. Detay dedim mesela ben burada ismi. Ve yukarıda da bir mesaj tanımlayalım. Bir string mesajı.
String diyorum. Mesaj olsun adı. Merhaba yeni sayfa olsun. Saçma sapan bir şey işte. Virgül deyip mesajı buraya yazıyoruz. Şimdi buraya kadar tamam. Bu şekilde koyduk. Karşı taraf için de bir şeyler yapmamız gerekiyor. Alabilmek için. Bir intent tanımladık burada. Burada yaptıklarımızı özet geçecek olursak bir intent tanımladık. Karşı tarafa geçebilmek için ve bu intentin yanında bazı ekstra şeyler koyduk. Detay isminde bir isim vererek buna mesaj değerini, değişkenini koyduk ve başlattık aktivitemizi. Şimdi başlamış mıdır? Evet, şu an başladı. Tabi bu kodlar değil. Yani şu yukarıdaki yorum satırı haline getirdiğim kod başladı şu an. Yeni sayfaya git diyorum. Şu şekilde tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi yeni layout'umuz geldi. Buraya geri butonu falan koyup tekrar geri dönebilirsiniz ama ya da geri butonuyla da, şu yandaki geri butonuyla da dönebilirsiniz. Geri gel. Evet, yeni sayfaya git dedik. Tekrar aynı şekilde çalıştırabilirsiniz. Şimdi bu kodları çalıştıracağız ama bu sefer karşı tarafta bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bu detay adındaki mesaj isminde, yani mesajı detay adıyla gönderdik ya. Onu alabilmek için buraya yeni bir intent daha tanımlamam gerekiyor. Şimdi intent, buraya ben bu arada bir text view koymuştum. Onu da tanımlayalım. Text view adına text diyelim. Eşittir. Find view by id yine kullanacağımız metot. R nokta id nokta text view, bunun id'si de ben ve klavyem. Bir intent oluşturuyorum. Intent'ime i diyebilirim. Veya aynı ismi de verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu sefer new intent değil de, pardon özür dilerim. Bir an gaza geldim yazdım. New intent değil de bu sefer get intent'i kullanıyoruz. Bir şey alacağımız için geçiş yaparken new intent'i kullanıyorduk. Get intent diyoruz. I nokta bu sefer get string array extra. Mesela array göndermişseniz oradan array extra ile alıyorsunuz veya integer bir ifade göndermişseniz get integer vardır büyük ihtimal. Integer extra ile alıyorsunuz. Ben string bir ifade gönderdiğim için get string extra ile alacağım ve bir tane değer alıyor bu. Detay. Benim yolladığım değer. Ve bunu bir string ifadeye eşitleyelim. String bir ifadeye eşitleyelim. Mesela yazı olsun, eşittir. Böyle kullanalım ve text'in set text diyerek text'in yazısını buradaki aldığımız yazıyla değiştirelim. Bu şekilde yani benim karşı taraftan butona bastığım anda merhaba yeni sayfa adındaki bu mesajımı alıp yeni adındaki class'ımın içine gelecek. Ve bu yeni adındaki class'ımın içindeki text'in özelliğini de, yani text'ini de set text metoduyla yazıya dönüştürecek. Benim yolladığım yazıya dönüştürecek daha doğrusu. Şimdi bir de bu kodları çalıştıralım.
Bu uygulama çalışana kadar arkadaşlar daha fazla uzatmayayım dersi. Ben burada duraklatayım. Gördüğünüz gibi çalıştı arkadaşlar uygulamamız. Şunu aşağı alayım. Yeni sayfaya git diyoruz. Bu sefer yanında ekstra ile gidecek. Merhaba yeni sayfa adında gördüğünüz gibi gösterdi. Integer değer yollamak istiyorsanız da eğer buradaki detayın yanına bir virgül koyup herhangi bir, tabi şu an olmadı ama mesela get integer extra olsaydı eğer bu detay integer şeklinde alsaydınız bu şekilde hata verecekti. Virgül koyup herhangi bir değişken koyarsanız buraya integer değişken, en baştaki yazıdan kaynaklanıyor bu sefer hatamız. Integer yaparsak burayı hata çözülecektir. Bu şekilde zaten bizim detay adındaki detay değişkenindeki elemanımız integer, string olduğu için, integer olmadığı için şu an bu şekilde yollayamayacağız ama eğer integer bir ifade yollamış olsaydınız da bu şekilde yanına bir herhangi bir değişken koyarak basitçe yollayabilirdiniz. Şimdi söylemek istediğim birkaç şey daha var açıkçası bunlarla ilgili. Burayı da yorum satırı haline getirelim. Bu intentler başka nerelerde kullanıyor derseniz, bu intentler ayrıca arama yapmak için de kullanılıyor. Mesela intent eşittir new intent diyelim yine. Bunun içine intent nokta dedikten sonra action call metodunu kullanarak arama yapabiliyorsunuz. Send to metodunu kullanarak SMS gönderebiliyorsunuz. Dial'la da mesela arama yapabiliyorsunuz. Mesela biz şimdi call metodunu kullanalım. Tekrar virgül koyuyoruz buraya. Uri parse dedikten sonra, pardon, bu tırnakların içine tel yazıp iki nokta koyup artı koyup da girebilirsiniz. Yukarıdan alıp mesela bir numarayı aldıktan sonra da girebilirsiniz. Programın içinden de yazabilirsiniz bu şekilde numarayı. 0505 505 55 55 olsun mesela numaramız. Bu şekilde arama yapalım. Butona bastığımız zaman arasın bu numarayı. Ama şu an aramayacaktır. Durdurayım. Çok özür dilerim. Unuttum çünkü. Manifest'ten izin almamız gerekiyor. Biraz önce de söylediğim gibi bir SMS yollarken mesela veya direkt olarak arama yaparken bu şekilde izin almamız gerekiyor. Uses permission deyip buraya call phone biraz önce de çıktı en başta. Buraya internet için ya da Wi-Fi için, işte ne bileyim ekran görüntüsü almak için bile buradan izin almanız gerekiyor. Yani bazı durumlarda tabii izin almanız gerekiyor. Bu şekilde iznimizi de alalım. Şimdi çalıştıralım uygulamamızı. Şu an çalışacaktır. Şöyle.
Intentlerle ilgili şimdi bu kodda çalışana kadar ben bir şey daha göstereyim. SMS göstereyim bu sefer de. Intent yukarıda mesajımız hala belirli. Doğru. Tamam. Intent eşittir diyoruz yine. New intent aynı şekilde. Yine intent deyip onun içine intent deyip nokta action, bu sefer send metodunu kullanıyoruz. Action nokta send to, pardon. Virgülden sonra yine uri nokta parse deyip burada bu sefer tel değil de bunun içine SMS to yazıp iki nokta koyup SMS yollayacağımız mesajı seçiyoruz. Yani SMS yollayacağımız, pardon, numarayı seçiyoruz. 505 55 55 diyelim mesela, yine aynı şekilde. Ve şu an SMS yollayacak ama içinde ne olacak SMS'in? Az önceki gibi yine burada da put extra deyip string name SMS string name'imizin bu sefer değişkeni sms.body olmalı. Virgül. Burada da yine mesajımızı yollayabiliriz. Virgül diyelim. Çalıştı mı burada? Çalıştı. Evet, yeni sayfaya git diyoruz. Şu an arayacak. Biraz yavaş olduğu için sanırım. Tekrar en başa aldı. <laughs> Ben emülatör yeniden çalışınca geleyim arkadaşlar. Tekrar merhaba arkadaşlar. Yani benim de olmayan sebeplerden dolayı bu şekilde oldu ama kusura bakmayın. Yani bir anda emülatör kendini kapatmış. Biz tekrar çalıştırdığımız için şu yukarıdaki kod satırını göremedik. Yani buradaki satırı çalıştım. Buradaki satırı çalıştırmıştım önceden ama onu göremedik. Şu an direkt SMS yolluyor. Bakalım isterseniz daha sonra bu satırı yorum satırı haline getirip bu iki satırı daha sonra SMS pardon, aramayı da o zaman yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi direkt bizi SMS'e yönlendirdi. Direkt olarak SMS atan SMS Manager var ama bu şekilde önce SMS sayfasını görüyor olmamız gerekiyor. Şu an yolla dersem de gördüğünüz gibi yollayacak bu numaraya bir SMS. Şimdi burayı yorum satırı haline getirelim. Tekrar özür dilerim, yani elimde olmayan sebeplerden söylediğim gibi. Şunu da import ettik mi çalışacaktır. Bu direkt arıyor biliyorsunuz, yani butona bastığım anda şu an direkt olarak şurada girmiş olduğum numarayı arayacak. Biraz önceki gibi arama yapmak için bize sormasını istiyorsak da eğer şöyle bir şey kullanıyoruz. Tekrar intent diyeyim. Eşittir new intent diyorum. Intent nokta Action. Bu sefer action call değil de action deal, yani bir nevi bize soruyor, bizimle anlaşıyor gibi düşünebilirsiniz. Uri nokta from parts diyoruz bu sefer. Uri nokta parse değil, direkt olarak parse değil, from parts diyoruz. Bu üç tane değişken alıyorum. Birincisini yine tel olarak giriyoruz. İkincisini virgül koyup numaramızı gireceğiz. 0 505 505 50, 55 olsun bu sefer de. Üçüncü değerimizi null olarak bırakabiliriz. Tamam. Bakalım. Şimdi yeni sayfaya git diyelim. Direkt olarak arayacak bu sefer. Yani üstteki kod satırını çalıştırıp. Kusura bakmayın, bilgisayarım biraz böyle. Gördüğünüz gibi aradı. Çaldı galiba. Şimdi üsttekini yorum satırı haline getireyim. Alttaki kod satırı ne işe yarıyormuş? Onu görelim. Şu an çalışan emülatörü görmüyor. Bilgisayar iyice kafayı yedi. Neyse arkadaşlar, burada durdurayım. Şimdi ben çalıştırıp tekrar geleyim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarın azizliğine epey uğradık. Ama en sonunda şu son kod satırını da çalıştırdım. Bu arada numarayı bu şekilde belirledim. String numara diye. Direkt olarak da yazabilirsiniz. Bir yerde hata alıyordum, o yüzden belirledim. Burada tele biraz önce yukarıda mesela SMS to'ya da tel içinde iki nokta üst üste koyduk. Ama burada yani bizim onay vererek aramamızı istiyorsak action deal kullandığımızda burada iki nokta üst üste koymayacakmışız. Ben koyarak yapmıştım ama <laughs> yanlış çıktı. 2-3 defa hata aldım o yüzden. Bu şekilde yaptığınızda çalışıyor. Yani iki nokta üst üste koymadığımızda çalışıyor. Çalışması da şu şekilde. Tekrar yeni sayfaya git diyorum. Intent'imi çalıştırıyorum. Ve benden onay isteyecek. Ara ya da işte ekle diyecek. Yani rehbere ekle diyecek. Ben kapatmayı seçiyorum. Kapatıyorum gördüğünüz gibi. Bizden onay alarak bir iş yapmasını istiyorsak bunu kullanıyoruz bu şekilde. Direkt olarak aramasını istiyorsak şöyle en baştan bir aslında özet geçecek olursam ilk olarak ilk kullandığımız şey bizim intent nokta main activity ve yeni class, yani hem içinden çıktığımız, çıkış yaptığımız class'ın ismini hem de gireceğimiz, gideceğimiz class'ın ismini kullanarak, arka arkaya kullanarak nokta this ve nokta class diyerek intent tanımlıyoruz ve start activity diyerek aşağıda başlatıyoruz. Bunu şu şekilde, pardon, yukarıya, bunu da şuradan şöyle yaparsam evet. İkinci olarak Yaptığımız bir altında yaptığımız burada intent eşittir new intent main activity nokta yeni class. Burada da bir şeyler ekleyerek yanında put extra ile birlikte yanına bir string nesnesi ekledik burada, mesaj. Yukarıda belirlediğimiz merhaba yeni sayfa adındaki mesajı onunla birlikte gönderdik karşı tarafa yeni class'ımıza. Üçüncü yaptığımızda intent ile birlikte onay almadan bir numarayı arama olayını gösterdik. Dördüncü yaptığımızda ise uri.parse tel eşittir arayacağımız numara. Dördüncü yaptığımızda ise SMS yollamayı bizden onay alarak, tabi bizden onay almadan yollama intentle yapılmıyor da SMS Manager ile yapılıyor. Onunla da daha sonra değiniriz inşallah. Yine burada SMS to kullanıyoruz bu sefer. Tel 2 nokta yerine SMS to 2 nokta ve SMS atacağımız numara action alt send to'yu kullanıyoruz. En sonunda da, en sonuncu olarak da bizden onay alarak bir numarayı kaydetmesini ya da kapatmasını. Aslında ben de arama olayı da çıkıyor ama sanırım bu emülatörde yok o. Benim kendi telefonumda mesela ara, işte kaydet, o gibi şeyler de çıkıyor ama burada sadece kapat ve kaydet çıktı. Bilmiyorum, emülatörün değişikliğinden kaynaklanıyor sanırım. Burada da action alt dial'ı kullandık ve uri.from parts tel 2 nokta sakın koymayın buraya. Yani 3-4 defa o yüzden hata aldım. Ve numara isterseniz yukarıdaki gibi de yazabilirsiniz. Yukarıda yazdıklarımız gibi. İsterseniz bu şekilde string ayrıca bir numara belirleyip o şekilde de yazabilirsiniz. Numara sayılardan oluşsa bile integer bir değer değildir. Bu arada string bir değerdir numara. Telefon numarası veya bir ev adresi. Burada üçüncü değeri de null olarak bırakabilirsiniz. Her ne yaparsanız en sonunda da start activity diyerek intentimizi başlatabiliyoruz. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Epey bir uzadı sanırım. 20 dakikalık bir ders oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.